Benimle evlenir misin?
Sen ne dediğinin farkında mısın Ceren?
Evet, ne dediğimin çok iyi farkındayım. Evlen benimle.
Hayır Ceren.
Böyle diyeceğini biliyordum. Bana bir dakika müsaade eder misin?
Olur tabii. Ne yapacaksın?
Konuşmaya devam edeceğim. Önce derin bir nefes almam lazım. Sakın bir yere gitme, tamam mı? Oradasın değil mi? <laughs>
Buradayım.
Ah.
İyi misin?
Karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor?
Evet. Hani şuranı birden saplanıverir ya. Bütün damarlarından ateş çıkar. Kulaklarından alev çıkacak zannedersin.
Deniz tutmuş olmasın?
Denizle ilgisi yok. Seni düşününce oluyor. Her seferinde. Beyinden gelen sinyaller kanı karın bölgesine pompalarmış. Karın kasları bir süre kasılıp sonra gevşeyince insan vücudu bir elektrik akımına tutulurmuş. Doktorlar aşkı böyle tanımlıyor.
Mantıklı bir açıklaması olması iyi tabii.
Asıl söyleyeceklerim bunlar değildi. Şimdi seni benimle evlenmeye ikna etmem gerekiyor. Hatırlarsan bana biraz önce hayır dedin.
Ama önce sen hayır demiştin.
Doğru. Ve sana nedenini söylemeden sen bana asla evet demeyeceksin. Sana hayır dedim. Çünkü o an sahip olduğum her şeyi yitireceğimi zannettim. Sonra bir de baktım ki asıl sahip olduğum senmişsin. Başka hiçbir şey değil. Sen.
O an çok kararlı görünüyordun ama.
Biliyorum. Ben o ana kadar ne istediysem onu yaptım. Neye karar verdiysem, neyi doğru bildiysem. Başka birinin beni kuşatması içine alması fikri beni hep korkutmuştu. Benim için imkansızdı.
Korktun öyle mi?
Evet. Hem de nasıl. Ama şimdikinin yanında hiç kalır. Ben seni kaybetmekten öyle çok korkuyorum ki. Şimdi sanki gözümü bir an kapasam, bütün bunlar, bu tekne, bu manzara, hazırladığım her şey bir anda yok olacakmış gibi geliyor. Olmasın diye içimden dua ediyorum. Ama gücüm tükenmek üzere.
Ceren.
Son bölüme geldik. Sabırlı ol lütfen, tamam?
Seni seviyorum Ömer. Ama sen gerçekten, gerçekten beni istemiyorsan giderim. Hayatından tümüyle çıkarım.
Bak bana Ceren. Hiçbir yere gitmek yok, tamam mı?
Hayatımın en zor dakikalarıydı.
Bir de bana sor bakalım. Sen bana hayır dediğinden beri gözüme uyku girmiş mi? Seninle yan yana durup kucaklayamamak, kendini hep engellemek. Kolay mıydı sanıyorsun?
Ya seni kanlar içinde görmek. Ölüme bu kadar yakın. Hastanede zaman geçmek bilmedi biliyor musun?
Aslında seni çağırtmak istedim içeri. Ama emin değildim. Belki de orada değilsindir dedim.
Nereye gidebilirdim ki? İçimden keşke orada yatan ben olsam diyordum ama...
Bütün bu kaçmalara, gizlenmelere, acılara ne gerek vardı? Hı? Keşke aklına gelen ilk soru seni bana getirseydi.
Biliyor musun? Bana hala evet demedin.
Çünkü bir ağaya evlenme teklif edilmez. Ancak o sorabilir. Ceren, benimle ömrünü geçirir misin? Evlenir misin benimle?
Evet. <laughs>
Canım.
Her şey ne kadar güzel. Gökyüzü, deniz, bulutlar.
Sen de çok güzelsin.
Keşke hiç bitmese.
Keşke. Şimdiden hayatın kapsam alanına girdik. Bakalım. Efendim abi. Tamam abi. Hemen geliyorum.
Ne oldu?
Hatırlıyor musun, seninle ilk tanıştığımızda apar topar gitmek zorunda kalmıştım.
Evet, Mustafa yaralanmıştı.
Hı hı. Yine Mustafa. Evde ciddi bir sorun çıkmış. Meryemci'yi alıp evi terk etmiş. Hiçbir yerde bulamıyorlarmış. Dönmem lazım.
Hay Allah ya. Ama üzülme. Yani kocaman adam.
Yok be Ceren, sen bilmezsin onu. Öyle bir delidir ki o.